Selamlar dostlar, bugün sizlerle PUBG Mobile'de olan yani çözümü zor bulunan bir hatanın çözümünü buldum. Oyuna girdiğinizde bazen Download Source hatası da var. Yani ikisi aynı beraber. Girdiğiniz zaman buraları ben hızlandırıyorum, 25 saniye güncelleme falan. Karşınıza böyle bir hata geliyor. Bilinmeyen hata, lütfen cihazı yeniden başlayın. Tekrar deneye bastığınızda yine aynı şey. Bunun çözümünü buldum. Part 2'de linkle beraber atacağım. YouTube'dan da gidebilirsiniz. Part 2'ye gelin. Arkadaşlar, yorumda verdiğim linki kopyalayıp direktmen Google'a yapıştırırsanız direktmen yüklenecektir bir yere girmeden. Ya da biodaki YouTube kutucuğundan girip son videoya bakabilirsiniz. Oraya da atacağım. Evet, gördüğünüz gibi yükleniyor. İkisi birlikte yükleniyor, hatta iki defa yaptığım için. Direktmen kopyala yani yapıştırırsanız Google'a hemen yüklenir. Abi yüklendikten sonra S dosya, zarchiver, işte telefon kendi dosyası fark etmiyor. Girin, Download'a basın. PUBG Mobile Global 1.4 sorun. Bunu bir kere basın. Yükleye basın. Buradan yüklesin. Ben de yüklü olduğu için ben yüklemiyorum. İptale basıyorum. Şimdi oyuna girelim. Evet, ben burada hızlandırdım videoyu. Evet, girdi. En izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.